Ama ben oynadığım karakterden, Francis'ten çok memnunum. Allah razı olsun diyeyim yani çok çok keyifli bir şeydi oynamak. E, hayal ettiğim yerde henüz görmüyorum ama hayallerime ulaşacağıma inanıyorum. Ben şu an otuz üç yaşındayım. yirmi üç yaşıma kadar hangi işi yapacağımı, hangi mesleği yapacağımı bilmeden yaşadım. Yürüyordum ve cırt cırtlı kostümler yapmışlardı böyle. Bir anda söküyordum ve mayo ile kalıyordum. Ve ben çok büyük bir Leyla ile Mecnun fanıyım. Müzik ayrı bir şey, o ayrı bir şey. Umarım tercih etmek zorunda kalmam. Eskiden rock grubum vardı. Alsancak'ta, Bornova'da, İzmir'de her yerde çalıyorduk. Tabii çok amatör. Gelip burada aslında kendi tercihimle sürünmeyi tercih etmek beni birazcık olgunlaştırdı diyebilirim. Bir tane suyu abi şurada almayayım da evde içerimi yaşadım ben gerçekten ve bunu belki şu an ailem ilk defa burada öğrenecek. Onlara da bunu yansıtmadım. Bazen böyle bir kendi kendime kaldığımda şey diyorum ya, onu itiraf edeyim. İyi, iyi gidiyorsun ya Yunus, yani devam et.
Herkese merhaba. Bugün konuğum oyuncu Yunus Narin. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, yorgunum biraz. Yeni final yaptık.
Dizi çekimlerinden dolayı.
Aynen, yeni sezon finali yaptık. Çok yorgunum ya açıkçası. Bayağı böyle yoğun tempolu, bol aksiyonlu, işte hastalıklı, zor bir kış oldu.
Hastalıklı.
Çok hasta oldum ben bu sene. Yani bir nereden baksam bir yedi sekiz kere serum falan bağlattım.
Oo. Geçmiş olsun.
Çok keyifliyim şu an, iyiyim yani.
Nasıl bir tecrübe oldu senin için?
Şimdi aksiyon çektiğimiz için ben ilk defa aksiyon çektim. En azından bunu yapabildiğimizi, yapabildiğimi gördüm. Ee, işte çeşitli eğitimler aldık, dövüş eğitimleri, silah kullanımı vesaire. Arazideyiz, işte hava soğuk, yağmur, çamur. Pek soğuk olmadı bu sene ama İstanbul falan. İyiydi, keyifliydi yani. Güzel bir tecrübeydi.
Kendini nasıl buldun? Öyle bir hikayenin içinde.
Vallahi aslında ben beğendim açıkçası.
Beğendin mi aksiyon sahnelerini? <laughs> İçine sindi mi her şey?
Hatta içime sindi. Tabii ki de daha iyisi yapılabilir her şeyin. Ama ben oynadığım karakterden, Francis'ten çok memnunum. Allah razı olsun diyeyim yani. Çok çok keyifli bir şeydi oynamak. Hatta tadı damağımda kaldı. Bakalım nasıl olacak, eder mi, devam etmez mi bilmiyorum ama şu aşamada tatmin oldum yani. Çok majör bir şekilde gerçekten kötüyü oynadığım ilk rol.
Nasıl bir tecrübe oldu senin için? Bu iş ilk kez kötü adamı canlandırdın.
Şöyle, öncelikle bir işte dövüş eğitimlerine falan başladık. Çeşitli şeyler öğrendik. İşte burada Mecidiyeköy'de bir yapımın anlaştığı bir yer vardı. Beni oraya yolladılar. Bir, bir ay, bir buçuk ay eğitimden geçtik. Sonra silah eğitimi falan aldık. Bu tarz şeyler tabii oyuncuya farklı disiplinler katıyor. O açıdan çok iyiydi benim için yani ve aksiyon yapmak, sürekli bedeninin diri olması, zihninin diri olacak olması beni hep sıcak tuttu yani. Çok anda tuttu ve diri tuttu diyebilirim. Yani güzel bir tecrübeydi.
Oyunculukta dokuz yılı geride bırakmışsın.
Evet, dokuz yıl. E, karar verdiğim an on yıl öncesiydi. Sonra eğitim süreci başladı.
Her şey hayal ettiğin gibi gidiyor mu peki?
E, sizce gider, gider mi? Yani hayal ettiğimiz gibi. E, tabii ki de hayal, yani hayal ettiğimiz gibi e, Gitmese de iyi bir yerinden yakaladığımı düşünüyorum.
Yani senin için nasıl gidiyor en azından?
Tabii ki de hedeflerimiz var. Daha iyi yerlerde olma çabalarımız var. Daha iyisi için, daha iyi işler üretmenin ya da daha iyi oynamanın kaygısı, çabası var. Bu motivasyon zaten oyuncuyu diri tutuyor.
Hı hı.
E, Hayal ettiğim yerde henüz görmüyorum ama e, hayallerime ulaşacağıma inanıyorum yani. Zaten o hayaller için yaşıyoruz ya biraz.
Hı hı.
Ben de oyuncu olarak e, var bazı hayallerim ama ona ulaştığımda bir şey bitecek anlamına gelmiyor. Ona ulaştığımda bir sonraki hedefime gideceğim.
Hı hı.
O yüzden tatlı tatlı iyi ilerlediğimi düşünüyorum. Çünkü ben bunu daha önceki röportajlarda falan da söylüyordum yani. Bu bir yolculuk. Gidiyoruz yani böyle ve oradan tat alıyorum. Bir durakta duruyorsun. O küçük bir hedef oluyor. Sonra devam ediyorsun diğer durak. Yani ölene kadar sağlığımız izin verdikçe ben bu işi yapacağıma inanıyorum. Çünkü ben e, şu an otuz üç yaşındayım ve yirmi üç yaşıma kadar hangi işi yapacağımı, hangi mesleği yapacağımı bilmeden yaşadım. Tabii tabii tabii.
Gerçekten mi? yirmi üç yaşına kadar.
yirmi üç yaşına kadar ve yani bu genel olarak çok bizim toplumda da çok abes görülen, hatta şu an senin de verdiğin tepkiden yani yirmi üç yaşına kadar.
<chuckles>
Öyle çünkü abi liseye gidiyorsun, sonra üniversiteye giriyorsun. Ben mesela sinema okudum ama sinema okurken, yani okuyacakken ne yapacağımı, ne olacağımı ya da okurken nelerle karşılaşacağımı, hangi dersleri göreceğimi bilmeden yazmıştım tercihlerimi. Çok çok Yok yok ya ben on yedi yaşımda daha reşit olmadan girdim üniversiteye.
Öyle bir oyuncu olma isteği yoktu yani.
Ne kadar hayata dair bir bilgim olabilir ki? Ben bilmiyordum. Benim annem babam mesela işte devlet memuru, emeklisi. Onlar da bilmiyorlardı. Hatta onlar işte sözel yazma, işte sözel okuma, ne bileyim avukat olursun, psikolog olursun. Oralara yönlendirmeye çalıştılar beni daha çok. İstemedim. Ne isteyeceğimi bilmeden istemedim. Ee, oyuncu olacağımı da bilmiyordum İstanbul'a geldiğimde. Çünkü kamera arkası çalıştım daha önce. Ne bileyim boom tuttum, işte e, görüntü aktarımı yaptım falan filan. En azından neyi istemediğimi anladıktan sonra ne istediğime karar verdim. O da işte beraberinde oyunculuk eğitimini ve çeşitli süreçlerden geçmeyi getirdi yani.
Böyle bir başlama hikâyen var mı?
Ee, şöyle,
Bir şey tetiklemiştir illa.
ya çok çok klişe, bunu da her yerde söylüyorum.
<chuckles>
Burada da söyleyeyim. Ee, bayağı bavulları alıp İstanbul'a geldim ben ya.
İzmir'den İstanbul'a geldin.
Aynen aynen. İzmir'de çok rahat bir hayatım vardı. Ama bir dersim kalmıştı. O dersi veremiyordum bir türlü. Ve haftada bir gün iki saat o derse gidecektim. Sonra düşündüm ya dedim ben ne yapıyorum burada? Bir gideyim İstanbul'u göreyim. Çünkü sinema okuyorum ama sektöre dair hiçbir bilgim yok ya. Yani bu işte alaylılar çünkü çok daha dominant diye düşünüyorum. İşi bildikleri için, mutfağında yer aldıkları için. Yani tamam, kuramsal açıdan güzel bir yoldan geçtik. Hocalarımız çok donanımlıydı ve güzel dersler gördük ama sektöre dair hiçbir şey bilmiyordum ben.
Gelip öğrenmem gerekiyordu. Geldim, <laughs> gördüm ve dedim ki ben kamera arkası yapmayacağım. Herhalde içimde bir şey varmış oyunculuğa dair. Çünkü geçmişte benim mesela müzik grubum vardı. Sahneye çıkıyorduk. O seyirciyle karşılıklı olmak, o enerji, yeri geldiğinde işte seyircinin arasına inip böyle omuz omuza çalmak falan. O sahnede olma, izlenme isteği ve bununla beraber bir şey üretmek. Hani o, o sancılar bir şey üretme ihtiyacından geliyor sanırım. Oyuncu olmak istediğime karar verdim yani.
Hımm.
Ki topluluk önünde hiç konuşamayan bir adamdım ben. Diksiyonum çok kötüydü. Evet evet yani utanırdım.
Nasıl toparladın? Şu an gayet iyi her şey.
İyi mi görünüyor? <laughs> Ya demek ki bunu aşmam ve bir şeyleri kendime herhalde kanıtlamam gerekiyormuş ki artık topluluk önünde bir tık daha konuşabilmeye başladım ama ya kayda girerken mesleğini yaptığın için o faydalı heyecanı içinde tutup o zararlı heyecanı arkada bırakmayı öğrendim.
<chuckles> İyi görünüyor. <chuckles>
Ama şu an mesela burada üç tane bir küçük kameralar, yani orada büyük kameralarla çok büyük prodüksiyonla çalışıyorsun ama şu kameralar bile beni bazen gerebiliyor yani. Heyecanlanıyorum, ateş basıyor, nabzım yükseliyor.
Sette de böyle oluyor muydu?
Sette olmuyor işte. Sette daha faydalı. O faydalı heyecandan, hani o heyecan da sana tutkuyu veriyor, ateşi veriyor. Çıkıyorsun, oynuyorsun. Daha rahatım sette. Oyunculuk yaparken çok daha rahatım yani. Şu an ne oynuyorum? Rolüme daha çok kafa yoruyorum yani. Burada bir tık daha nasıl görünüyoruz acaba? Yanlış bir şey söyler miyim? Bunu söylersek kesebilir miyiz? Bunları <laughs> düşünüyorum yani.
İlk set tecrübeni hatırlıyor musun?
Ee, ilk reklam çekmiştim bir tane. Çok e, keyifliydi, heyecanlıydı. Ee, re- reklam da komik bir reklamdı. Yani yürüyordum ve cırt cırtlı kostümler yapmışlardı böyle. Bir anda söküyordum ve mayoyla kalıyordum. Öyle tatlı bir tatil reklamı vardı. Ee, değişik bir şeydi. İlk defa kamera karşısına geçmek çok farklıydı. Çok detay hatırlamasam da keyifliydi. Hatta oradan kazandığım paranın bir kısmıyla gitar almıştım kendime. Hala durur o gitarım mesela. Önemliydi. İlk dizi tecrübem de Kapadokya'da olmuştu. Yılanların Öcü diye bir dizi vardı. Cemal Şan çekiyordu. Bir arkadaşım oynuyordu orada. Abi dedi bir rol var sana uygun değil. Çünkü kara yağız bir Anadolu delikanlısı arıyorlar. Attı bana, okudum. Bu ben değilim abi. Ama dedi bir audition falan yolla. Belki beğenilir. Yolladım. Ondan sonra o kara yağız delikanlıyı değil, sarışın bir adamı tercih ettiler. Bayağı iki üç gün içinde çantamı topladım, Kapadokya'ya gittim. Orayı da görmüş oldum, gezmiş oldum. Çok güzel, keyifli tecrübeydi yani.
Tanınmanda bu son işin, eee, ve teşkilatın büyük bir etkisi oldu sanırım.
Yani son yaptığım üç iş diyebilirim. Mesela buraya gelmeden gençlerle karşılaştım mesela. Hala Son Yaz'dan.
A!
Onlar yani teşkilatı muhtemelen daha farklı bir profil mi denir ona?
Hı.
Farklı bir izleyici kitlesi izliyor.
Tabii hepsi kitlesi farklıdır.
Orada bir tık daha böyle genç arkadaşlarımız izliyordu sanırım. Hala Son Yaz'ı konuşuyorlar. Dün mesela Beşiktaş'a gittim. Hala Son Yaz'la alakalı gelip merhaba abi işte Son Yaz'dan işte Eray falan. O hala konuşuluyor. Onun üstüne işte Leyla ile Mecnun birazcık e, o konuda katkısı oldu diyebilirim. Yani katkı ne demekse burada. Yani tanınmakla alakalı bir kaygım ya da bir isteğim yok. Ee, güzel reaksiyondan bahsedeceğim.
Hı.
Çünkü Leyla ile Mecnun'da güzel bir kitlesi var. Ben dizinin bütün bölümlerini, yüz üç bölümdü sanırım. T R T'de yayınlandığı zaman değil de YouTube'da bir üç beş sene sonrasında izleme fırsatı bulmuştum ve ben çok büyük bir Leyla ile Mecnun fanıyım aslında. Ali Atay fanıyım. Ee, evet ve şöyle bir durum, dizi bitmişti.
Ne mutlu sana. Fanı olduğun işte çalıştın. <chuckles>
Ortada öyle bir dizi yokken dizi yayınlanacak da. Hani ben de orada bir şans bulacağım, bir şey oynayacağım ve çok güzel bir karakterdi benim. İşte Mecnun'un karşısında onun işlerini sekteye uğratacak ve Leyla'yı elinden almaya çalışan kötü karakteri oynadım. Ama işte buradaki kötü karakterle teşkilattaki kötü karakter daha farklı tabii. Ee, işte Ali Atay'la bir tanışma fırsatı buldum tabii. Son yazda çalışmıştık onunla. Ve Leyla ile Mecnun'da da oynama fırsatı bulmak çok değerli. Yani aynı kadro, herkes var ve o ekibin içine dahil oluyorsun. Ve o evrenin içinde abi Erdal Bakkal'a falan gidiyorsun mesela. Çok çok keyifliydi, çok güzeldi yani.
Ama bir yandan hani ilk kazandığın parayla gitar almışsın.
Hı.
Hangisi daha büyük tutku senin için? Oyunculuk mu yoksa müzik mi? Mesela birisi arasında karar vermen gerekseydi acaba hangisini seçerdin?
Öyle bir karar vermem gerekmez ya benim. Yani ikisi de elma ile armut diyelim, karıştırmamak lazım.
İkisini bir arada yaparım diyorsun.
İkisi de çok farklı şeyler benim için. Şimdi bu e, bahsederim belki birazdan. Bir arkadaşım var liseden. E, onunla biz tekrardan bir şeyler yapmaya karar verdik ve e, prodüktör bir arkadaşımız var. Kendisi kulübün müziklerini yapıyor Netflix'teki.
Hı hı.
O dedi ben size destek atacağım ve sizin prodüktörünüz olacağım. Herhalde prodüktör deniyordur ona, o yaptığı işe.
Evet.
E, kayıtlarımız var mesela, dört beş tane kayıt yaptık. Onları dinlettik. Beğendi. Şimdi şeyleri konuşuyoruz. Ne tarafa doğru evrilecek bu? Kendinizi nerede görüyorsunuz? Bunları nasıl düzenleyelim? Ve ufak ufak herhalde bir iki üç ay içinde başlarız yüklemeye. Yani o kayıtları en kaliteli hale getirip mastering mi deniyor onlara bilmiyorum.
Çalışmaya.
Onları yaptıktan sonra ufak ufak başlayacağız. Ya bu da yine üretmekten geliyor açıkçası. Oyuncu olarak ben bir şey üretiyorum. Kendimden, bedenimden, sesimden ve ruhumdan varsa eğer bir şey veriyorum. Müzik ayrı bir şey, o ayrı bir şey. Umarım tercih etmek zorunda kalmam. Çünkü ikisi de beni çok besleyen şeyler. Yani evde sürekli gitar elimde, işte çeşitli ekipmanları araştırıyorum, onları alıyorum, onları deniyorum falan filan. O ayrı, o ayrı ve iyi ki de var. Müzikte, oyunculukta, hayatımda yani.
Eskiden rock grubun varmış.
Aynen.
Şimdi hangi tarzda olacak çalışmalarınız?
Şöyle, eskiden rock grubum vardı.
Alsancak'ta, Bornova'da, İzmir'de her yerde çalıyorduk. Tabii çok amatör ve şu an mesela o zamanlar iPhone yok, bir şey yok. Video kaydımız yok mesela bu zamanlara kalan. Çünkü telefonda kamera özelliği gibi bir şey yoktu. Yani o zamanları bir izleyip görmek isterdim yani ne yapıyormuşuz, saçmalıyor muymuşuz, iyi miymişiz, kötü müymüşüz bilmiyorum. Şimdi bir tık daha, biraz daha e, yelpazesi geniş bir tarz düşünüyoruz. Yani bunun, bunu rock'la veya elektronik müzikle sınırlandırmıyoruz. Oturuyoruz mesela, bir şey üretmeye başlıyor arkadaşım, klavyede bir şey çalmaya başlıyor. Sonra ben dinliyorum, bas gitarı alıyorum, bir şey çalıyorum. Sonra onu bırakıyorum, onu alıyorum falan filan. Ortaya çok güzel bir şey çıkıyor. Aslında çok e, tarzını nereye oturtacağımızı daha bilmiyoruz. Daha bugün konuştuk. Abi hangi tarzı yapacaksınız diyor mesela Cem, prodüktörümüz. Ben de diyorum ki bilmiyorum abi. Ne çıkacağını bilmiyorum. Göreceğiz. Biz şimdilik yapalım bir şeyler.
Bir grup olarak mı?
İki kişi olacağız biz.
İki kişi.
Aynen iki kişi.
Solist kim?
Ya şöyle, şarkılarımızın sözü olacak mı olmayacak mı onu bile bilmiyoruz biliyor musun?
Ha.
Yani belki bir şeyler yazacağız ve onu Okan söyleyecek belki. Belki ben söyleyeceğim. E, duruma göre bakacağız. Yani o, sadece müzik yapalım kaygısıyla, ihtiyacıyla yola çıkıyoruz.
İsteğiyle
Göreceğiz. Güzel olur olmaz bilemem ama o üretecek olmak, üretecek olmak keyifli olacak yani.
bir yandan da yeni projelere bakacaksın herhalde.
Tabii tabii.
Baktığımızda hani İstanbul'a, İzmir'den İstanbul'a gelişin hani büyük bir aslında radikal bir karardı senin için.
Çok ani bir kararla geldim.
Evet, bugüne kadar hayatında yaptığın en çılgınca şey neydi acaba? Buna bir çılgınlık <laughs> diyebilir miyiz bilemedim şu an.
Ya bu, bu evet bu yani çılgınlık demeyelim de buna, çok büyük bir karardı.
Büyük bir karardı.
Ya çok, çok rahattım orada. Haftada bir gün okula gidecektim. Kantinde takılacaktım işte. Gezecektim, tozacaktım. Arabam vardı altımda. Keyifliydi yani hayat benim için. Gelip burada aslında kendi tercihimle sürünmeyi tercih etmek beni birazcık olgunlaştırdı diyebilirim yani. O çocukluktan artık daha olgun bir tarafa geçtiğimi, daha sorumluluk alabilen bir durum olduğunda problemlerimi ailem değil de kendimin çözdüğü bir adama dönüştüm. Tek başıma ayaktayım yani on senedir çakı gibi de duruyorum yani.
Çok süründün mü? Öyle bir söyledin ki.
Süründüm tabii canım yani çok çok hakikaten yani çok zor yani bunlar şimdi yazılır bir de çok komik de yani anlatayım ya.
Çok çile çekmiş gibi.
Abi mesela spora gidiyordum. Zamanında yaptırmışım üyeliğimi bir yıllık.
Hı.
Gidiyorum. Param yok yani. Yoldan giderken su almayayım da evde içeyime kadar yaşadım ben bunu mesela. Hani herkesin vardır böyle bir klişe. İşte çok süründük abi, limon sattık falan.
Hı.
Belki onu da satardım. Biraz daha param olmasaydı, iş bulamasaydım. Çünkü bir tane suyu abi şurada almayayım da evde içerimi yaşadım ben gerçekten. Ve bunu belki şu an ailem ilk defa burada öğrenecek. Onlara da bunu yansıtmadım. Çünkü e, dertlenirler yani. Çocukları orada bir yerde sürünüyor bir yerlerde. Ve bununla da mücadele ettim. Yani onlara bunu yansıtmadan.
Bir şeyleri çözmeye çalışmak. Çünkü oyunculukta var bu. Bazen durumun çok iyi olabiliyor. Bazen iş olmadığında cebinde para olmayabiliyor. Ben şu an çalıştım çalıştım ve kazandığım parayı oturabileceğim, işsiz kalabileceğim günleri düşünerek biriktirmek durumundayım. Yani geleni hemen harca, harcarsan aç kalıyorsun yani.
Evet, öyle bir zor yanı mı diyelim artık.
Evet. Yani abi çok kazanıyor oyuncular ya falan diyorlar da.
Öyle bir algı var, evet.
Ya tabii ki de çok kazanan da var.
Meslekle ilgili.
Çok kazanan da var, az kazanan da var. Ama biz mesela baktığında biriyle kıyasladığında bunun sekiz on katı atıyorum. Yani çok farazi konuşuyorum. sekiz on katı para kazanıyorsun belki. Öyle görünüyor dışarıdan. Ama işin bitiyor. Ben şu an işsizim mesela. Resmi, resmi olarak hani devam edecek miyim etmeyecek miyim bilmiyorum diziye ve tamam kazandım ama bekleyeceğim günleri düşünerek de ben kazanıyorum.
Düzenli bir gelir yok diyebiliriz.
Ve şu an cepten yemeye başladım bugün yani. Öyle söyleyeyim.
Peki geçmişi düşünüp kendinle gurur duyuyor musun? Aferin diyor musun mesela?
Yani bazen yani gurur bazen böyle bir kendi kendime kaldığımda şey diyorum ya, onu itiraf edeyim.
Bu süründüğün günleri diyebiliriz.
İyi, iyi gidiyorsun ya Yunus, yani devam et, yine devam et, kendini geliştirmeye devam et.
Aferin sana.
O e, insanlara karşı mesela saygımı hiçbir zaman bozmamaya çalışıyorum. Ya da şımarıklık diye tabir edeceksek bunu şımarmamaya çalışıyorum ki öyle bir adam değilim ben yani. Çok fazla zengin olsam da, ne bileyim çok ünlü olmak neyse bu. Çok ünlü olsam da kendimi bozmak istemem ve bozacağımı da düşünmüyorum. Yani bozmaktan kastımız neyse tabii. Sanmıyorum ya. Ama böyle kendi kendime kaldığımda bazen iyi, iyi gidiyorsun sanki Yunus ya. Güzel. Aynen. Maşallah. Devam edelim böyle. Devam edelim abi.
Bozmayalım.
Motivasyonumuzu yüksek tutalım. Yerimizde saymayalım ve devam edelim gibi konuşuyorum bazen kendi kendime.
Genelde yüksek midir motivasyonun?
Benim değişken ya. Bazen uyanıyorum böyle üf, nefret ediyorum bu hayattan falan diye. Bazen de uyanıyorum abi. Oh çiçekler böcekler evde.
Sanıyorum herkes de oluyor.
Evet ama çok çekilmez oluyorum bazen ya. Yani böyle kimseyle görüşesim gelmiyor ki o günlerde kimseyle görüşmüyorum. Ben kendime tahammül etmem yani öyle bir durumda. Ne telefonları açıyorum ne bir şey. Ne bileyim takıyorum kulaklığımı, çıkıyorum, yürüyüşümü yapıyorum. Kimseye bulaşmıyorum. Ne bileyim işle alakalı işte menajerim arıyor. Abi diyorum bana bugün bulaşma, kalp kırmayayım falan. Anlıyoruz birbirimizi. Arkadaşlarımla da öyle. Bazen de çok yüksek oluyorum. Hadi abi ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Hadi atlayalım şuraya gidelim. Değişken.
Ne olsun? Hedeflerin neler? Hayalleri sorabiliriz belki.
Ee, ya ben işimi çok seviyorum. Çok zorlukları olan bir iş. Ee, bilir meslektaşlarım. Tek tek bunu, burada sayamayacağım bunları ama e, çok seviyorum ve mesela e, bir sonraki işimde acaba ne yapacağım? Çok heyecanlıyım yani. Beni ne bekliyor? Nereye gideceğiz? Ne çekeceğim? Son oynadığım karakter hakikaten e, çok sevdiğim bir karakterdi. Çok kötü bir karakter. Yeni şeyler kattı bana. Şimdi onu eğer bırakacaksam Bir tık böyle onunla bağ kurduğum için bir daha oynayamayacak olmak beni biraz hüzünlendiriyor ama bir yandan da heyecanlıyım yeni. Acaba ne çekeceğim ya? Ne gelecek? Onun heyecanı da var yani. Bilmiyorum. Göreceğiz ne gelecek acaba.
Evet, hayatının son on yılını konuştuk. Mesela, e, bundan on sene sonra kendini nerede görüyorsun?
Yani sağlığımız yerinde olsun da şimdi o kadar e, garip ki biz böyle planlar yapıyoruz ama sonra bir şey oluyor.
İnşallah.
Abi diyorsun nasıl on sene plan yapabilirsin ki? Yani sağlığım yerinde olursa, psikolojim de yerinde olursa e, bu işi yapacağımı düşünüyorum ya. Hani belki yine müzik ve onun dışında başka işlerim veya işte maddi açıdan işler yoluna giderse yatırımlarım olur. Ama kendimi yine bu işi yaparken görüyorum. Mesela Haluk Bilginer bir açıklama yapmış galiba zamanında. Yanlış olmasın ama aşağı yukarı yakın bir şey söylemeye çalışacağım. Şimdi bakıyorum ve on yıl sonraki Haluk Bilginer'i düşününce çok heyecanlanıyorum mu? Onun, onu, onu çok, ona çok özeniyorum gibi bir şey. Yani kendisinin on sene sonraki haline e, böyle gıptayla baktığını söyleyen sanırım bir açıklaması vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ben mesela çok etkilenmiştim onun o açıklamasından. Ve onu feyz alıyorum. Umarım ben de bir on sene sonra, e, şu andan baktığımda on sene sonrasına vay be yani bir yol kat etmişiz ve nereden nereye e, diyebilmeyi istiyorum kendi mesleğimde açıkçası.
Bir yandan da yaz tatilleri artık başlıyor. Sen yazı nasıl geçireceksin?
Evet.
Yaz insanı mısındır mesela, kış insanı mı?
<sighs> Ya ben yaz insanı değilim. Neden? Ben sıcağa gelemiyorum. Ee, güneşin alnında yürüyemem. Zaten bende bir cilt problemi var. Vitiligo var bende. Bak beyaz buralarım ve benim aslında böyle direkt olarak güneşin altına çıkmamam gerekiyor.
Oo, evet.
Güneş kremi falan sürmem gerekiyor. Yazın enerjisi benim hoşuma gidiyor ama yazın e, gündüzleri ben dışarı çıkamıyorum. Sevmiyorum o bunaltıcı sıcakları. Daha çok kış insanıyım, böyle işte montumu çekeyim, kapşonumu takayım falan. Ama yaz da güzel. Şimdi ben bir düşündüğümde bir on sene hakikaten tatil yapmadığımı fark ettim. Tatilden kastım işte yazları yazlığa gitmek. Ee, ilk defa bir tatil yapacağım ya. Bir ayarladım. Peşin peşin aldım her şeyimi. Bir dört beş gün bir yerlere gidip ondan sonrasında son beş günü de Çeşme'de ailemin yanında geçireceğim.
Kafa dinleyip.
Hakikaten tatil yapacağım. Tatil tatil hiçbir şey düşünmeden e, tatil yapacağım yani.
Sana iyi tatiller dileyelim o zaman şimdiden.
Size de
Çok keyifli bir sohbet oldu. Çok teşekkür ederim.
ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Çok sağ olun.
Ben de.